dokuz Mayıs yirmi üç Salı. Şimdi abi <coughs> bayağı bir şey yaptım da şimdi aklımda olanları göstereceğim. Onun dışında bir de orijinali bitirmeye çalışıyorum zaten. Neyse göstereyim. Bir iki üç gün önce bir fen denemesi attım. Bu on dört geldi. Bunun analizi var. Bunun analizini yapacağım. Analizine göre konu tekrar yapacağım. Böyle. Bu bir on dört geldi. Apotemi sosyal attım. Ne zaman attıydım? Ee, ben iki tane attım da o ikisinde de size göstermemişimdir. Göstereyim ben onu. on yedi doğru, iki boş bir yanlışı var. Sonra on sekize iki var bir tane. Öyle. Bundan sonra zaten seri çözeceğim bunu. Kaldırıp atarım artık herhalde. Bir tane T Y T mat attım. Bu yirmi üç geldi. Bir tık düşük geldi. O da şeyden dolayı. Branşları üst üste çözerken araya analiz yaptım. Analiz yaparken yordum kafayı. Öyle oldu. Özde bir, sos bir, otuz net geldi bu da. Öyle işte aralarında güzel sorular var. Bunları da kırpıp alacağız. Daha o var. Bundan noktanın analitiği bitti. Daha göstereceğim yerler var mı bilmiyorum ama ben böyle genel geçeyim, illaki bir yerler vardır. Yamuk falan duruyor ya. Yamuğu falan çözmek lazım. Yamuk, dairede alan, dikdörtgen, kare mare kaldı bunda hep. Abi analitiği hallettim. Analitikte buraya geldim. Sonra bu doğrunun analitiğine geldim. Doğrunun analitiğinden iki test attım. Bunun işte daha dönüşümler falan da bitecek. Nerede bitiyor? Burada bitiyor. Kaç var? üç yüz yirmi yedi. üç yüz altmış sekiz. Çok iyi. Daha yolumuz var yani anlayacağınız bundan. Bunu da bayağı çözmem lazım. Buradan bir halk edebiyatı falan çözdüm. Nerede bu? Aynen. Buradan böyle bir dört test attım. Bunu da böyle kapattım. Sonra bir üç D Türkçe attım. Altıncısı. otuz üç doğru, iki boş, beş yanlış. Açıp göstermeyeceğim hiç. üç D Türkçe konusunda berbat. Hiç kimse kusura bakmasın. Zaten zamanımın çoğu daha buna gitti abi zaten. Bir. Eşitsizliği bitirdim. Eşitsizliği bitirdim. Evet, bu tikleri kesinlikle ben atmadım. Bilginiz olsun. Neyse, parabole geçtim sonra. Parabolü bitirdim. Kırmızısı duruyor. Sonra buradan çıktım.
Trigo'da bir şey yapmadık zaten. Trigo olduğu gibi duruyor. Fonksiyon dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dörde kadar geldim bunda da. Bunu geç. Logaritmada da bugün bir, iki, üç, dört, beşe kadar geldim. Dizileri zaten zaten yapmıştım. Onun haricinde başka bir şey yok. Bu da böyleydi abi. Daha bu arada şu ikisinin bitmesi lazım. Abi de daha bunlar var. Bilmiyorum, yoğunum. Kapatıyorum. İş güç çok. Sabahlayacağım zaten daha. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.